Açarım kaydımı. Allah Allah. Kötü ya sen hayırdır amına koyayım. Bir de bak, bir de bak kasıyor. Son sözünü söyle. Allah arkadaşlar sekizinci bölümde hoş geldiniz. Yani orospu çocuğu reklam verip duruyor amına koyayım sikeceğim. Hop bu amına koyayım. <laughs> Kodum. Ay amına ya güzel bir sahne olmuştu ama siktir git. Hop ananı sikeyim. Bum. Ananı sikeyim. Yani sikersen beni böyle sikerim anneni. Arkadaşlar böyle olabiliyor. Çünkü ben bu sahneleri hepsini yapmıştım bir orospu çocuğu. Tek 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 yapacağım. İçinde falan değil. Bu bıçağı görüyorsun değil mi bana? E şu bıçağı götüne sokacağım. Götün nerede? Götün. Abi şeyde ya. İstanbul'da kalmış. Seni İstanbul'da siker. Söyle lan piç. Aa! Lan bana vurma. Vuran göttür. Sen bir sen bir çocuğusun. Ha ben sen bir orospu çocuğusun ama. Onu kabullen kodum. Onu kabullen kabullen piç göbellen. Göbellen lan göbellen göbellen kodum göbel kabullen lan. Kabullen lan kabullen kabullen. Sen de bir orospu çocuğusun. Ben ne diyorum amına. Arkadaşlar istediği kadar reklam versin ama ama kayıt kapanabiliyor. Bunları keseceğim galiba. Çünkü böyle oluyor. İleride de böyle oluyor. Onu söyleyeyim, telefon telefon artık kasmaya başladı yani. Telefon sıfırladım. Sıfırlayacağım. Ama tüm modlar gidecek. Hesaplar da bitecek. Ha, biliyorum. Ama Yağız Efe hesabımı bağlayacağım buraya ben. Yine. Hop kodum. Hmm. Ama Yağız Efe hesabımı bağlayacağım. Amına kodum piç piç piç. Piç. Şunu alabilir miyim? Abi sikerim abi. Dur bakalım abi. Dur bakalım. Dur bakalım. Hemen sikeyim. Dur bakalım. Dur bakalım ya. <laughs> Kendi sikiyordu ondan. Diye. Ama atıyorsun ama ananı sikeceğim.
Ananı sikeceğim bu sefer. Ananı sikiliyor piç. Lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Şu şu şeyi bırakayım ben. Çünkü hep hep bana geliyor. Amına koda piçe kadar. Onun götüne soktum. Çünkü ben bir orospu çocuğuyum. Ben bir orospu. Lan sen bir malsın lan. Abam. Amına kodum. Kabullen lan bunu. Sen bir orospu çocuğusun. Keşke mi? Arkadaşlar mob serisi iptal edildi. O çünkü bayağı küfür var. Amına kodum. Ki. Ah şurada iptal edebiliriz. Çünkü ben de biliyorum. Abi. Amına. Arkadaşlar bak söyleyeyim yani. Söyleyeyim de yani. Abi reklamsız da yapsam çünkü zaten gidiyorum. Botlarım. Siktim ananı. Lan bu ne amına koyayım götüne girmek için. Eşya. Hep reklam. Reklam yapmışlar. Siktir aşağı reklamları. Siktir aşağı reklam yaparsın. Arkadaşlar e, devam ediyorum. Az önce video kastı. Şimdi e, şöyle buraya alalım da. Kasmasın. <laughs> Buraya kastığı için e, yine sekize kadar olabilir video çünkü kasa buraya bayağı kasıyor telefon. Daha telefonu sıfırlayacağım yok ama. Daha video da gidecek ama ya. Çok arkadaşlar reklam çıkabilir çünkü o da sıkıntı yani. Çünkü hep ben sıkıntı yapıyor. İnterneti kapatsam bile hala internet vermeye devam ediyor. Böyle siktir aşağı telefonu gömerim ama. Lan ananı sik. Lan anamı sikiyorlar. Senin ben ananı bacını siktim az önce. Şimdi beni mi sikiyorsun? Ananı siki. Ya bana girdi bu. Ben de sana o götüne girsin işte bu göt. Hani götün var ya o götün götün götünü sik. Sik aşağı git. Arkadaşlar video bir, e, sekiz saniye olabilir ya da bir saniye olabilir çünkü. Video amına koyayım. Son sözünü söyle evlat. Sikerim seni evlat. Şu kırıcı bırak be evlat. Sikerim seni evlat. Siklen evlat. Orospu çocuğu.
Bak. Bir dakika bayağı kaldı. <laughs> Sikeceğim. <laughs> Aynısını yapıp duruyorsun. Al bakalım şunu evlat. Sikeceğim evlat. Al bakalım evlat. Şimdi çıktın be evlat. Ben kaçar evlat. <laughs> Senin bu annenin amına koyayım. Pişirir çektim. E e e e. <laughs> Çok asabi yapıyorum amına. Spoiler da verdim de şimdi. Taş olmasın diye. Son iki bölümde yaparım. Ay bay, bu sefer de bay bay çünkü telefon manyak kasıyor şimdi. Bilmem ne yapacağız. Ne yapacağım bilmem. Hadi bay.